Ben Yusuf, varlıklı bir ailede doğdum. Küçüklüğümden beri her istediğim şey ayağıma gelirdi. Hiç zorluk çekmedim. Ailenin tek erkek çocuğu olduğum için bana çok değer verirlerdi. Ailemde çoğu kişi eğitimliydi. Ama derslerimle ilgili üzerimde hiç baskı kurmazlardı. Buna rağmen derslerimi iyi çalışırdım ama kendime has yaramazlıklarım da vardı. Küçük yaşta hem iyi bir yüze sahip olduğumdan hem de tatlı dilli olduğumdan mahalledeki kızlar benimle iletişim kurmak isterdi. Ancak hiçbirine yüz vermezdim. Arada bazılarıyla sadece arkadaş kalırdım. Liseye geçtiğimde derslerime çok çalıştım ve üniversiteyi kazandım. Üniversiteyi kazandığımda ailemden ayrılmaya karar verdim. Ailem genellikle modern bir zihniyete sahipti. Bu yüzden çocukları on sekiz yaşına geldiklerinde kendi seçimlerini yapmalarına izin verirlerdi. Benim evden ayrılmama da karşı çıkmadılar. Orta halli bir mahallede kendi tercihimle bir ev aldım. Bekar bir erkek olarak ev bulmak zor oldu ama biraz fazla para verince kimse itiraz etmedi. Evi görmeye gittiğimde emlakçı binada kimlerin oturduğunu anlattı. Beş katlı bir bina ve tüm katlarda aileler oturuyordu. Tek bekar ben olacaktım. Yeni evli bir çiftin de binada yaşadığını öğrendim. Başta bu evi tutmakta tereddüt ettim. Çünkü ailelerin yaşadığı bir binada problem çıkar mı diye düşündüm. Ancak bağımsız olmak istediğim için bu evi aldım ve sonrasında evi satmayı düşünüyordum. Ama hayat bizim düşündüğümüz gibi gitmez. Üçüncü katta oturuyordum. Oldukça büyük bir evdi ve eşyalarıyla birlikte almıştım. Başlarda bağımsız yaşamak güzel geliyordu. Üniversite hayatım yoğun geçti ve babamın durumu iyi olduğundan çalışmam gerekmiyordu. Bu yüzden hayatım ikiye ayrılmıştı. Üniversite ve evde kalmak. Yalnız olmanın tadını çıkarıyordum. Bir gün üniversiteden eve dönerken kapının önünde benim yaşlarımda bir kız gördüm. Kendimi tanıttım ve yeni komşu olduğumu söyledim. O da bana cilveli bir sesle hoş geldin dedi ve yardıma ihtiyacım olursa onlardan yardım alabileceğimi söyledi. O an onun binadaki ailelerden birinin kızı olduğunu düşündüm. O anda ondan hoşlandım. T avırları ondan da bana karşı bir ilgi olduğunu gösteriyordu. O gün geçti ve onu birkaç kez daha gördüm. Bir gün otoparkta o kız yanıma geldi. Adının Berna olduğunu söyledi ve boş vaktim varsa evin yakınındaki kafeye gitmeyi teklif etti. Kızların bana ilk adımı atması alışılmış bir şeydi. Bu yüzden Berna'nın teklifini soğukkanlılıkla ve kayıtsız bir şekilde kabul ettim. Her ne kadar ondan hoşlanmış olsam da. Kafede Berna önce benim hakkımda sorular sordu. İlçeden mi geldiğimi, ailemle bir sorun mu yaşadığımı sordu.
Ona bekar evimin burada olduğunu anlattım. Sohbetin ortasında Berna'nın telefonu çaldı. Telefonda konuşurken karşıdaki kişinin Berna ile samimi bir ilişkisi olduğunu fark ettim. Telefonu kapattığında ona bir erkek arkadaşı olup olmadığını sordum. Berna gülerek, "Eşimdi Han" dedi. O an şaşırdım. Çünkü Berna'nın parmağında yüzük yoktu ve yaşı da küçük görünüyordu. Evli olduğunu tahmin edemezdim. Eşinden bahsedince emlakçının bahsettiği yeni evli çiftin onlar olduğunu anladım. Berna'nın bu durumu sorun etmemesi, evli olmasına rağmen beni kafeye davet etmesi ve tanışmak istemesi üzerine ben de durumu sorun etmedim. Çünkü kimseye karşı bir bağlılığım yoktu. Berna'nın bu ilişkiyi istemesi benim için bir sorun değildi. O gün Berna benden numaramı aldı ve uzun süreli bir iletişimimizin olacağını söyledi. Sonrasında beraber eve döndük, o kendi evine gitti, ben de kendi evime. Ama o gün bütün aklım Berna'da kaldı. Berna güzel bir yüze sahipti ve vücudu da spor yaptığını gösteriyordu. Bu yüzden evli olduğunu bildiğim halde onunla yakınlaşmanın bekar bir kızla olabilecek zorluklardan daha farklı olduğunu düşündüm ve onunla birlikte olmanın keyfini çıkarabileceğimi fark ettim. Bu nedenle aramızdaki ilişkiyi ilerletmek konusunda bir cazibeye kapıldım. Ne kadar yanlış olduğunu bilsem de Berna bir sonraki buluşmada bana eşinin çoğu gece nöbette olduğunu söyledi ve bir akşam beni evine davet etti. Bu sözlerinden onun da benim gibi aynı düşünceleri taşıdığını anladım. Üç gün sonra beni arayıp eşinin o akşam evde olmadığını söyledi ve beni evine davet etti. Ben de davetini kabul ettim. Berna'nın söylediği saatte evine gittim. Berna şık bir elbise giymişti ve evi mumlarla romantik bir hale getirmişti. Çok konuşmaya fırsat vermeden bana yaklaştı ve ben de onun güzelliğine karşı koyamayıp ona eşlik ettim. İlk yakınlaşmamız gerçekleşti ve Berna'nın yanında olmaktan zevk alıyordum ki birden su ısıtıcısı patladı. Sesi o kadar yüksekti ki korkudan hemen giyinip dışarı çıkmak istedik. Ama kapıya çıktığımızda tüm komşular patlamanın sesiyle Berna'nın kapısının önünde toplanmışlardı. Bizim şaşkın yüzlerimizi gören komşular Berna ile aramızda bir şeyler olduğunu hemen anladılar. Çünkü herkes Berna'nın yeni gelin olduğunu ve benim de bekar bir komşu olarak yeni taşındığımı biliyordu. Bu olay bizi o gece herkesin diline düşürdü ve mahcup olduk. O an orada bulunmamı açıklamaya çalıştım ve su ısıtıcısından anladığım için Berna'nın benden yardım istediğini söyledim.
Ama kimse bana inanmış gibi görünmüyordu. Çünkü ertesi sabah bir komşu gece olanları Berna'nın eşine anlatmış ve benim hakkımda da konuşmuştu. Bunu Berna'nın evinden gelen kavga seslerini duyduğumda fark ettim. Annem de babamın söylediklerini onayladı ve konuşmama izin vermedi. O gece ailemle yaptığım konuşmayı Berna'ya anlattım. Hiçbir yönden aynı seviyede olmadığımızı söyledim ve ben evlenmeyi kabul etsem bile ailemin asla bu evliliğe razı olmayacağını belirttim. Berna bağırmaya ve ne olursa olsun aileni ikna etmelisin, yoksa herkesin önünde rezil ederim demeye başladı. Babamın benim o kızın aslında bir başkasının karısı olduğunu öğrenmesi özgürlüğümün sonu olurdu. Çünkü babam bana hep güvenir ve bazen çapkınlık yapabileceğimi bilse de bir evli kadınla ilişkim olduğunu asla hayal edemezdi. Bu yüzden ailemi bir kez daha ikna etmek zorunda kaldım. Annemle babama bu kıza aşık olduğumu, belki her yönden bize uygun olmadığını ama çok kibar ve güzel olduğunu söyledim. Ailem tekrar reddedince Berna'ya eğer amacı sadece boşanmış etiketiyle kalmamaksa ona bir arkadaşımı tanıştıracağımı söyledim. Gençliğimden beri birçok kişiyle dostluk kurmuş biri olarak mahallemde Cem adında birini tanıyordum. Cem iyi bir çocuktu ve Berna'ya uygun olabilirdi. Onu Berna'ya tanıştırmak istedim ama Berna, "Sadece seni istiyorum, başkasını istemem," dedi. Israr ettim ve Cem'le bir araya gelmeleri için onları buluşturmak istedim. Cem yakışıklı ve uzun boylu bir çocuktu. Ona Berna'yı ikna etmek için elinden geleni yapmasını söylemiştim. Cem için kimin olduğunun bir önemi yoktu. Sadece karşısındaki kadın olsun yeterdi. Ama Berna, Cem ile tek kelime bile yalnız konuşmak istemedi. Berna'nın bu kadar direndiğini görünce bana aşık olduğunu düşündüm. Bu yüzden bir kez daha ailemin karşısına çıkmayı göze aldım. Bu kez Berna'yı da yanımda götürdüm ki onu görüp fikirlerini değiştirsinler. Babam bizi birlikte gördüğünde konuşmama fırsat vermeden ilk söylediğim şey geçerli. Ama madem bu kadar birbirinizi istiyorsunuz, o zaman sorumluluklarını kendin alırsın diye dedi. O anda Berna'nın bana çok aşık olduğunu düşündüğüm için babamın bu sözleri bana komik gelmişti. Birkaç gün sonra evlendik. Berna'nın ailesi şehir dışında olduğu için engel olmadı. Annem bu evliliğe razı olmadı ve sürekli Bu kızın ailesi bile belli değil, oğlum aceleyle evlendi bu diye söyleniyordu. Çünkü benimle evlenmek isteyen hepsi iyi ailelerden ve hatta akraba olan birçok kız vardı. Ama ben onları reddedip boşanmış bir kadınla evleniyordum. Evlendikten sonra ilişkimizin sıcak olması için Berna ile yeni tanışmışız gibi davranmaya karar verdim. Önceden hiçbir bağımız yokmuş gibi ve bu kararım etkili oldu. Cem Berna'yı gördükten sonra birkaç hafta boyunca sürekli bana mesaj atıyor ve arıyordu. O kıza aşık olduğunu ve onu istediğini söylüyordu. Sonunda ona Berna ile evlendiğimi söylemek zorunda kaldım. Cem güldü ve arada bir Berna'yı bana ödünç vermemi şaka yollu olarak dile getirdi. Telefonu kapattıktan sonra Cem'in söyledikleri beni rahatsız etti. Cem birkaç sokak aşağıda oturuyordu ve birbirimizi sık sık göreceğimizi biliyordum. Berna ile evliliğimiz devam ediyordu. Ailem benden tek bir şey istiyordu. Berna'yı onların yanına götürmemem ve bu evliliği gizli tutmam. Ben de kabul etmiştim. Her zaman yalnız ailemi ziyaret ediyordum. Sonra çalışmaya karar verdim ve derslerime de devam ettim. Babam kendi şirketinde bana iş verdi. Yüksek bir maaşla işe başladım. Artık sabah akşam işe gidip geliyordum. Berna başta benden çok para istemiyordu ama çalışmaya başladıktan sonra ben senin karınım, bana her şeyi sağlamalısın diyerek bahaneler bulmaya başladı. Altın istiyordu ve parayı nasıl harcamam gerektiğini öğrenmemi söylüyordu. Birkaç kez isteklerini yerine getirdim ama bir gün ona bu aldığım paralarla ne yapıyorsun diye sordum. Berna afalladı, cevap veremedi ve parayı ailesine gönderdiğini söyledi. Onun masum yüzünü görünce inandım ve hemen ona başka bir miktar daha yolladım. Ama yalan söylememesi için uyardım. O günlerde Berna'nın eski eşiyle yaşadığı ev başka bir aile tarafından satın alınmıştı. Berna'nın eşi oradan taşındıktan sonra ev boş kalmıştı. Apartman yine eskisi gibi kalabalık olmuştu. Bir gün eve gelirken Berna'nın kapıda bir adamla konuştuğunu gördüm. O an kıskandım ve aralarında bir ilişki olduğunu düşündüm. Hemen yanlarına gittim ve o adamın yeni taşınan ailenin oğlu olduğunu öğrendim. Sinirle Berna'ya bağırıp neden onunla konuştuğunu sordum. Berna, binayla ilgili konuştuklarını söyledi. O andan itibaren Berna'ya karşı şüpheli olmaya başladım ve onun da bir gün benim yaptığım gibi biriyle ilişki kuracağını düşündüm. Ama insanlar bazen öyle maskeler takar ki ne kadar anlamaya çalışsan da oyunlarını çözemezsin.
Bu yüzden Berna'yı bir süre gözlemledim ama hiçbir şey bulamadım. Belki de ben fazla hassas davranıyordum. Sonra bir gün Cem'i bizim evin oradan geçerken gördüm. Onunla selamlaştık, birbirimize hal hatır sorduk. Hayatımın iyi gittiğini söyledim ve ona da birini bulacağımı belirttim. Bu sözlere gülüp ayrıldık. Cem aynı mahallede yaşadığı için bu durumdan çok rahatsız olmadım ve Berna'ya da bu konudan bahsetmedim. Berna ile ilişkimiz daha da iyi hale gelmişti ve aramızdaki tüm şüpheler yok olmuştu. Berna benden eskisi gibi para istiyordu ve bazen büyük meblağlar talep ediyordu. Ailesine göndereceğini söylüyordu ve ben de ona daha çok bağlanmıştım. Hatta ona karşı bir tür bağımlılık geliştirmiştim. Aramızda daha samimi bir ilişki oluşmuştu. Bir gün işten erken döndüm. Berna'ya hediye almıştım. O geceyi romantik bir şekilde geçirmek istiyordum. Ama eve geldiğimde gördüğüm manzara inanılır gibi değildi. Cem, Berna'nın yanındaydı. Berna, Cem'i gördüğünde hiç tepki göstermedi. Daha önce Berna'nın Cem'den hoşlanmadığını düşündüğüm için onun beni Cem'le aldatabileceği aklımın ucundan bile geçmemişti. Yüzde en yakın arkadaşlarımdan biriydi. O an hem karımı hem de en iyi arkadaşımı kaybettiğimi hissettim. Kapının eşiğinde donup kalmıştım, konuşacak gücüm bile yoktu. Her ikisi de şaşkın bir şekilde bana bakıyordu. Berna'nın gözlerinden benimle böyle bir sahneyle karşılaşmayı beklemediği belliydi. O an Cem'e doğru atıldım ve kavgaya tutuşmaya başladık. Ama Cem benim yumruklarıma hiç karşılık vermedi. Kavga seslerimiz o kadar yüksekti ki tüm komşular kapımızın önünde toplandı. Sanki bir yıl önceye geri dönmüştük. O zaman da ben evli bir kadının evine gitmiştim ve komşular kapının önünde toplanmıştı. Ama böyle bir olayın benim başıma geleceğini hiç düşünmemiştim. Komşular Cem'i ellerimden kurtardılar. Cem'i benden ayırdıktan sonra Berna'ya doğru yöneldim ama izin vermediler. Gözlerim öfkeyle dolmuştu. Her zaman kızların yanımda olmak için can attığı biri olarak karımın bana ihanet etmesi çok ağır geliyordu. Üstelik benden kat kat aşağıda olan biriyle, Cem'le. O gün Cem'in kolundaki saat ve telefonuna bakınca Berna'nın aileme gönderdiğini söylediği o yüklü miktardaki paraların aslında Cem'e gittiğini anladım. Cem, Berna'nın gönderdiği parayla kendini tamamen yenilemişti. Ama insanlar her zaman ait oldukları yere geri döner. Cem ve Berna aynı seviyedeydiler. Hem kültürel hem de maddi olarak. Benim hatam Berna'nın eşine ihanet ettiğini bildiğim halde onun bana sadık kalacağını düşünmemdi. Berna bir gece karşıma geçip ağlayarak onu sevdiğimi kanıtlamamı ve gerçekten seviyorsa evi onun üzerine yapmamı istedi.
İlk başta itiraz ettim ama Berna, eski eşinin onu evden kovduğu gibi bir gün benim de aynı şeyi yapmamdan korktuğunu söyledi. Onun sözlerinden etkilenerek ertesi gün evi Berna'nın üzerine yaptım. O gece evimize gittim ve babama her şeyi baştan sona anlattım. Bir yıl boyunca yaşadığım olayları, evli bir kadına aşık oluşumdan, Cem'le Berna'nın arkasından dönen oyunları anlamama kadar her şeyi. Berna'nın beni hiç sevmediğini ve asıl amacının param olduğunu, ne kadar az olursa olsun onun için yeterli olduğunu fark ettim. Berna'nın ne kadar sinsi olduğunu bildiğim için boşanmak dışında bir şey istemedim. Bina sakinlerine Berna'nın bana ihanet ettiğini ve eve gelen adamın benim hayatımı mahvettiğini anlattım. Bu, kendimi biraz olsun rahatlatmak için yapabileceğim en az şeydi. Ev benimdi ama o hayattan hiçbir şey alamadım. Sadece bir valizle çıktım ve Berna'dan boşandım. Berna yine ağlayıp pişman olduğunu, Cem'in onu etkilediğini ve her adımını planladığını söyledi. Ama ben artık onun ne kadar tehlikeli biri olduğunu biliyordum. Sonradan öğrendim ki Berna Cem'den başka adamlarla da görüşüyormuş. Bu onun için bir alışkanlıktı. Evden ayrıldıktan sonra Cem, Berna ile birlikte yaşamak için eve taşındı. İlk zamanlar zor geçti. Çünkü Berna'ya bağlanmıştım. Güvenimi ve sevgimi kullanmıştı. Babam en başından beri yanlış yolda olduğumu ve bunun kendi seçimim olduğunu söyledi. Onun sözleri sayesinde kendime geldim ve hayatımı düzene koymaya karar verdim. Kötü alışkanlıklarımdan vazgeçtim. Kızların peşinden koşmayı bıraktım. Her adımın doğru ya da yanlış bir gün mutlaka geri döneceğini anladım. Yıllarca yalnız yaşadım ve artık bekar hayattan da sıkılmıştım. Çalışmaya devam ettim ve zamanımı daha çok okumaya ayırdım. Bir gün iş yerime bir kız geldi. Babamın arkadaşının kızıymış. Adı Meryem'di. Diğer kızlardan çok farklıydı. Mütevazı ve örtülü bir kızdı. Hiçbir zaman örtülü bir kızı beğeneceğim aklıma gelmezdi. Bu kez babama danışmaya karar verdim. Meryem'i beğendiğimi söyledim. Babam önce şaşırdı ama sonra nihayet akıllandığımı ve kararımı desteklediğini söyledi. Her ne kadar Berna bazen hala rahatsız etse de Cem onu terk etmişti ve o başka erkeklerle görüşmeye başlamıştı. Ama ben ona asla geri dönmedim. Meryem'e evlenme teklif ettim ve ailelerimiz önceden tanıştığı için kimse itiraz etmedi.
Geleneksel bir törenle evlendik. Meryem gerçek bir eşti. Her zaman bana saygı gösterdi ve fedakarlık yaptı. İki yıl sonra bir çocuğumuz oldu ve ailemiz daha da güçlendi. Hayatım boyunca anladım ki yanlış yolda yürüyebiliriz ama sonunda hayat sadece haya ve saygı üzerine kuruludur. Yanlış bir yol seçmek kısa süreli bir zevk olabilir ama bir bataklığa düşmekten kaçınmak bazen imkansızdır. Meryem ile evlendikten sonra tamamen değiştim. Hayatın düşündüğümden farklı olduğunu anladım ve adımlarımı daha dikkatli atmayı öğrendim.